Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem anne babaya olan sadakatimizi arttırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere farklı bir işlem anlatacağım. Komşularınız aranızda büyük husumetler, sorunlar varsa evinizi satmaya gerek kalmadan ya da taşımaya gerek kalmadan bu sorunları halledebileceğimiz bir işlem anlatacağım. Bu işlemle aranızdaki bütün husumeti çözüp komşularınızla hiçbir sorun kalmadan normal yaşantınıza devam edebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere evinizden çalınan eşyaların geri getirilmesi için yapılacak olan işlemi gösteriyorum. Bu konuyla ilgili ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.